Merhaba arkadaşlar. Bugün Gilles Deleuze'ün Hareket İmge kitabının beşinci bölümü Algılanım İmge başlığı altında inceleniyor. Algılanım imgenin iki uç noktasının olduğunu ifade ediyor. Birinci uç noktası algılanım imgenin nesnel algılanım imge. Diğer uç noktası ise öznel algılanım imge. Bu ikisini tamamıyla birbirinden ayırt etmenin de mümkün olmadığını ifade ediyor DELEUZE ve bu ikisi arasında hem algılanımın nesnel hem de algılanımın öznel yönlerinin belirli dönüşümlerle ya da belirli oranlarda birbirinin yerine geçtiği farklı algılanım imge durumlarından bahsediyor. Özellikle algılanım imgenin bu iki kutbunu ifade ettikten sonra aslında nasıl tanımlandığını da söylemek gerekebilir. DELEUZE nesnel algılanım dediğinde herhangi bir karakterin gözünden gösterilmeyen algılanımdan bahsediyor. Öznel algılanım ise filmde bir karakterin gözünden gördüğümüz algılanım. Tabi burada algılanımın iki ucu zaten bir taraftan öznenin kendisi bir şeyi duyusal girdiği algılanım haline dönüştürecek. Diğer tarafı da bu öznelliğin en aza indirildiği, diyelim ki nesnel duyusal girdilerin ön plana çıktığı bir algılanım da oluşabilir. Bu iki uç kutupta bir, bunu bir filme uyarladığımızda filmin öznellik algılanımının mı yoksa nesnel olan algılanımın mı ön plana olduğu meselesini bir karakterin gözünden algılanım mı gerçekleşiyor yoksa herhangi bir karakter değil sadece seyirci olarak, filmin seyircisi olarak mı algılanım bizde gerçekleşiyor? Bunu sorgulamamız, sormamız, filme bunun böyle bir yaklaşımla yaklaşmamız gerekiyor. Bu noktadan hareketle Pasolini her iki öznenin de dolaylı bir şekilde bir algılanım imgede var olabileceği bir durumdan bahsediyor ki zaten DELEUZE bunu hareket noktası kabul ediyor kendisine ve kendisi de bir kavrama ulaşıyor buradan. Pasolini'nin ifade ettiği imge serbest dolaylı imge ve burada özne ile nesnel, öznellikle nesnellik arasında gidip gelen bir e, algılanım imge kastediliyor. Burada tabii DELEUZE buradan hareketle yarı öznel imge e, tanımı geliştiriyor, kavramı geliştiriyor. Yarı öznel imgeden bahsediyor. Yine DELEUZE bu yarı öznel imge bahsinde şunu da ifade ediyor. Diyor ki bu tür imgelerde kamera sadece öznenin ve nesnenin algılanımını içermez. Aynı zamanda e, filme estetik ya da düşünsel, kavramsal, sanatsal kendi yaklaşımını katmaya çalışan yönetmenin de bilincini kamera taşır, aktarmaya çalışır ki burada biz saplantılı kadrajdan bahsettiğini görüyoruz Deleuze'ün. E, mesela bu noktada yine bir başka kavram daha ortaya çıkıyor ki şiirsel sinema ortaya çıkan ürünün de hani hem öznel bir karakterin bakış açısından bir algılanım hem e, seyircinin kendi algılanımı hem de yönetmenin kendi bakış açısını kamera üzerinden, algılanım üzerinden vermeye çalışan bu tür filmlerin şiirsel bir sinemaya dönüştüğünü ifade ediyor. Özellikle yönetmenlerden Antonioni ile Godard'ı burada örneklen, örnek olarak veriyor Deleuze ve her iki yönetmenin de farklı şekillerde bu yarı öznel imge ve şiirsel sinema farklı katmanlarda algılanımın gerçekleştiği imge türlerinin ya da durumlarının ortaya çıktığı bu iki yönetmenin filmlerinden bahsediyor özellikle. Bir diğer nokta da Deleuze'ün yine bir kavramı olarak Fransız sinemasının sıvı algılanım imge şeklinde ortaya çıktı. Bu ki burada özellikle iki yönetmen örnek gösteriliyor. Birisi Jean Gremillon, diğeri de Jean Vigo. Her iki yönetmenin de aslında suyun hareketini göstererek bir çeşit sıvı algılanım oluşturduğunu. Çünkü Deleuze'e göre sıvı hem akı, akışkan bir moleküler yapıya sahiptir. Bu manada bir çeşit sıvı algılanım ortaya çıkartılarak su gösterilmesinin sebebini bu olarak gösteriyor ve burada özellikle sıvı, su, suyun çok gösterilmesinin, bu Fransız yönetmenlerin suyu çok göstermesinin sebebinin de o katı öznellik ya da nesnelliğin sınırlarından, çerçevelerinden çıkarak daha akışkan bir yapıya büründürmeye çalışmalar, algılanımı sıvı bir algılanıma dönüştürmeye çalıştıklarından bahsediyor ki bunun bir sonraki aşamasının da Dziga Vertov tarafından daha çok gerçekleştirilen, başlatılan ve gerçekleştirilen gaz algılanım imgeye dönüştüğünü ifade ediyor. Burada e, önce sıvıda evrensellik oranı artacak, nesnellik belirli bir öznellikle farklı bir hareketliliğe dönüşecek. E, ama yine de sıvıda bir merkez, sıvıda bir çerçeve ortaya çıkacak ama daha da algılanımın bir gaz molekülü gibi daha radikal serbestiyetinin olduğu, merkezsizliğinin arttığı bir imge türünün ortaya çıktığını, Vertov'un e, hem özneyi hem e, burada öznelliği, katı öznelliği ortadan kaldıran, kamerayı bir sine göze dönüştüren yaklaşımının bu gaz algılanımı ortaya çıkarttığını ve merkezin tamamıyla ortadan kaldırılmasını ifade ettiğini vurgulamak istiyorum. Gaz algılanımda ifade ettiği aslında merkezsizliği ve sabiteyi tamamen kaldırarak rastlantısal olasılıklılığı vurgulamaktadır. Gaz algılanımın aslında bunu vurguladığını ifade edebiliriz bu noktadan hareketle. Tabi sıvı algılanım sonraki bir sonraki aşamada bu algılanımın gaz algılanıma dönüşmesi farklı sanat ve felsefi yoğunluğu olan sinemalarda, yönetmenlerin filmlerinde farklı durumlarda ve biçimlerde ortaya çıkmış olabilir. Bunun ayrıca gösterilmesi, tartışılması gerekebilir ama şimdilik biz bununla iktifa edelim. Aslında Vertov, biraz daha açıklayacak olursak, Vertov için kamera insanın sınırlılıklarını aşan ve nesnenin maddenin içerisine yerleşerek herhangi bir zamansal bağlılık ve mekansal durumdan kurtulmaya çalışan, sınırlılıkları aşmaya çalışan bir şekilde kullanılmıştır ki bu aslında gaz algılanımı biraz daha açıklamış olur. Bu merkezsizlik, stabilitenin ortadan kalkması meselesidir. Yine Vertov montaj ve aralıklar teorisini kullanarak hareketi oluşturan temel birim olan fotograma kadar iner. Böylece aslında Vertov'un yaptığı insani algı, katı insani algı ile Fransız sıvı algısının hallerinin ötesine geçerek gaz haline, yani her şeyin birbiriyle sınırsız bir şekilde etkileşime e, maruz kalabileceği bir noktaya ilerlemiş olur. Gelmiş olur ya da. Şimdi burada da Landau'nun, yönetmen Landau'nun Bordeaux Follies filminin örnek verildiğini görüyoruz bu bölümde. Gaz algılanıma özellikle bir film e, nazarıyla bakmak isteyenler için tekrar etmek istiyorum. Landau'nun Bardo Follies e, filmi. Bu geçişi aslında özetler mahiyettedir diyor DELEUZE. Hani o katıdan sıvıya, sıvıdan gaz algılanıma geçiş aşamaları olarak bakarsak. E, sıvı haldeki bir imgeden alıp fotografların yanması ve erimesiyle tamamen gaz halinde soyut bir yapıya dönüşen bir süreç ortaya koyar Landau'nun kısa filmi. Bu çerçevede izlenilebilir. Yani bu e, algılanım imgenin farklı yönleri, kavramları ile irdelendiği bu bölümü özetleyen bir kısa film olarak izlenilmesi gerekebilir. Bu bölümün özeti olarak değerlendirilebilir. Kelimeler arka arkaya dizildiğinde bir düz yazıda bir akış yakalanıyor. Ama biz görsel dünyada bir filmin akışını nasıl ifade edeceğiz? Roume ile. O kelime akışı değil ama içerisinde farklı bileşenlerin olduğu bir akıştan bahsetme anlamında roume kelimesinin kullanıldığını görüyoruz bölümde. Aslında önemli bir e, detay diye düşünüyorum. Dipnotla verilmiş ama e, bunun da akıllarda kalmasını önemsiyorum açıkçası. DELEUZE'ün Hareket İmge kitabının altıncı bölümünde görüşmek üzere. Sinematoğrafi bölümü olarak arkadaşlar. E, görüş ve yorumlarınızı videonun altında yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hepinize selamlar.